Merhaba. Bu bölümde tarihin akışını kılıçla değil, fikirle değiştiren o çok özel figürlere, yani görünmez mimarlara odaklanacağız. İsimlerini belki hiç duymadınız ama kurdukları sistemler, imparatorlukların kendisinden bile daha uzun süre ayakta kalmayı başardı. Şöyle bir düşününce aklımıza kimler geliyor? Genelde büyük fatihler, karizmatik liderler değil mi? Ama ya asıl kalıcı güç, perde arkasında, devletin adeta işletim sistemini yazanların elindeyse? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun tam merkezinde yer alıyor.
Bakın, burada çok temel bir ayrım var aslında. Fatih gücünü kılıçtan alır, mirası tarihe kazınmış büyük bir isimdir. Mimar ise gücünü kurduğu sistemden alır. Yani kurallardan, ideolojiden, bürokrasiden. Onun mirası, kendisi çoktan unutulsa bile tıkır tıkır işlemeye devam eden o yapının ta kendisidir.
Peki, bu soyut kavramı tarihten somut bir örnekle incelemeye ne dersiniz? Sahneye Hazar Kağanlığı'nı ve İshak adında gizemli bir figürü alalım. Şimdi Hazarların konumuna bir baksanıza. Jeopolitik olarak inanılmaz kritik bir noktadalar. İki devasa gücün tam ortasında varlığını sürdürmeye çalışan bir bozkır devleti. İşte bu yüzden ayakta kalmaları sadece askeri başarıya değil, çok daha fazlasına, çok daha akıllıca bir stratejiye bağlıydı.
İşte tam bu noktada Isaac diye bir figür çıkıyor karşımıza. Ama durun, Isaac'i tek bir kişi olarak düşünmeyin. O, yepyeni ve çok güçlü bir sınıfı, yani düşünürler ve bürokratlar sınıfını temsil eden sembolik bir isim. Onların işi savaşmak değil, düşünmekti. Devleti bir arada tutacak o harcı karmaktı.
İshak'ın ve temsil ettiği o sınıfın rolünü tam olarak anlayabilmek için, içinde hareket ettikleri o eşsiz güç yapısını bir çözmemiz gerekiyor.
Şimdi Hazar Devleti'ni bir üçgen gibi düşünelim. En tepede ilahi bir meşruiyeti olan sembolik Kağan var. Sahadaki asıl güç ise orduyu ve gündelik yönetimi kontrol eden Bek'in elinde. Ve işte şimdi üçüncü bir katman daha ortaya çıkıyor. İshak'ın temsil ettiği bilginler sınıfı. Yani devletin kılıcına yön veren ak-
Bu, tarihteki en önemli kırılmalardan biri olabilir. Neden mi? Çünkü bu, yönetimin artık sadece sembolik bir kutsallık ve kaba kuvvetten ibaret olmadığını gösteriyor. Artık masada üçüncü bir oyuncu var, fikir gücü. Yani devlete ne yapması ve daha da önemlisi nasıl düşünmesi gerektiğini söyleyen bir akıl.
Peki, iyi güzel de bu entelektüel sınıf ne yaptı? Koca bir devleti temelden yeniden şekillendirmek için hangi araçları kullandı? Hadi şimdi işin mutfağına, o araç setine bakalım.
Ellerinde dört temel araç vardı. Bakın ne kadar sistemli. Birincisi, yönetime ilahi bir meşruiyet kazandırıyorlardı. İkincisi, herkesi birleştirecek ortak bir devlet ideolojisi yaratıyorlardı. Üçüncüsü, devleti keyfi kararlarla değil, herkes için geçerli kurallarla işleyen bir hukuk sistemine oturtuyorlardı.
Ve son olarak dağınık kabileleri tek bir ortak kimlik altında birleştirme sürecini yönetiyorlardı. Kısacası devlet için sıfırdan yepyeni bir işletim sistemi yazıyorlar. Yaptıkları şeyin özü neydi biliyor musunuz? Adeta bir tercüme işlemiydi. Soyut bir inancı alıp onu devletin anayasasına, yasalarına ve hedeflerine dönüştürüyorlardı. Böylece inanç sadece kişisel bir mesele olmaktan çıkıp bir devlet inşa etme aracına, bir yol haritasına dönüşüyordu. Ve işte bu bizi bütün bu analizin tam kalbine getiriyor. O da şu ki, kalıcı dönüşüm savaş meydanlarında değil, devletin düşünme biçimini, yani adeta D N A'sını değiştiren fikirlerle ve sistemlerle gerçekleşir. Gelin şimdi bu büyük dönüşümün sonucuna bakalım. Bu yeni akıl, Hazar Devleti'nin ve en önemlisi ordusunun doğasını kökünden nasıl değiştirdi? Şu karşılaştırmaya bir bakın, aradaki fark inanılmaz. Önceden neydi Hazarlar? Gevşek bir kabileler birliği. Sonrasında neye dönüştüler? Ortak bir ideolojiyle kenetlenmiş, merkezi bir yapıya. Gücün kaynağı artık sadece askeri zaferler değil, herkesin bağlı olduğu bir hukuk ve inanç sistemiydi. Ama en can alıcı değişim ordunun rolündeydi. Ordu artık fetih için değil, sistemi korumak için vardı. Yani ordu artık oyun kurucu değil, sistemin koruyucusuydu. Asıl görevi bu yeni kurulan devlet aklını, yani ideolojiyi ve hukuk sistemini içeriden ve dışarıdan gelecek tehditlere karşı korumaktı. Kısacası ordu, sistemin hizmetkarı, onun koruyucu kalkanı haline gelmişti. Peki bu mimarlara ve onların inşa ettiği o güçlü sisteme zamanla ne oldu? Burada tarihin ne kadar ilginç bir cilvesiyle karşılaşıyoruz. Hazar Devleti yıkıldıktan sonra bu mimarların, o Isaac'ların isimleri tarihten tamamen silindi. Adeta görünmez oldular. Ancak onların asıl mirası, yani devlet aklı fikri bir konsept olarak yaşamaya ve kendilerinden sonraki devlet yapılarını derinden etkilemeye devam etti. Kısacası yaratıcılar unutuldu ama yarattıkları eser onlardan daha uzun yaşadı. Gücün kişilere değil, kurumlara ve bürokrasiye ait olması gerektiği fikri, işte bu fikir, Hazar steplerinden çok sonraları Selçuklu'dan Osmanlı'ya ve hatta modern devletlerin kurumsal yapısına kadar uzanan bir miras bıraktı.
Ve gelin bu son düşünceyle noktalayalım. Gerçek ve kalıcı etki, gücü kullanmakta değil, gücün kendisini şekillendiren, ona bir mantık, bir amaç ve bir hafıza kazandıran o görünmez mimaride yatar. İşte bu, tarihin gölgelerinde kalmış o isimsiz mimarların bize bıraktığı en büyük derstir.